Efendim saatler on yedi kırk beş, İş Dünyası başlıyor. Ben Didem Arslanoğlu. Bir kez daha birlikteyiz. Hoş geldiniz ekranlarınız başına. İş Dünyası'nda bugün ilk olarak yine lojistik sektörünü ele alacağız. Çünkü gündem çok yoğun. Bilhassa da lojistik tarafta gelişmeler çok önemli ve an be an izlememiz gereken bir noktada e, ilerliyor. E, bunun için de UTİKAD, yani Uluslararası Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Üretenleri Derneği Başkanı Bilgehan Engin bugün bana stüdyoda eşlik ediyor. Bilgehan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Didem Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bilmukabele diyelim. Şimdi e, özellikle uluslararası taşımacılık ve lojistik dediğimizde biraz daha yukarıdan da bakmak gerekiyor. Biraz dışarıya çekip kendimizi belki öyle gözlemlemek gerekiyor. Çünkü jeopolitik gerilimlerden tutun da tarife savaşlarına kadar, gümrük tarifeleri müzakerelerine kadar çok çeşitli gelişmeler bu sektörü etkiliyor. Gerek maliyetler açısından etkiliyor, gerek istihdam açısından, gerek lojistiğin lojistiği açısından. Ben bir durum değerlendirmenizi yapmak, yapmanızı isteyeceğim. Öncelikle bütün bu bahsettiğimiz dış koşullar uluslararası lojistik ve taşımacılığı nasıl etkiliyor?
Evet, çok teşekkürler Didem Hanım. Dediğiniz gibi lojistik aksiyon dolu, aksiyon dolu bir alan. Ee, bunun tabii temel sebeplerinden biri siz de, siz de tabii ki değindiniz. Şimdi teknolojik gelişmeler, dijitalleşme sektörü e, çok ciddi etkileyen bir e, sütun diyelim.
Hı hı.
E, diğer tarafta sürdürülebilirlik konuları var. E, lojistiğin özellikle Avrupa ile olan ilişkilerinde, ama sadece Avrupa değil, işte yakıtından tüm lojistik zincirin yönetilmesine kadar bir dijitalleşme ve sürdürülebilirlik konuları var. Ve bir de en önemli konulardan biri de tabii ki jeopolitik durum. Jeopolitik konular lojistiği çok derinden etkiliyor çünkü özellikle şimdi baktığımız zaman pandemi, pandemiden sonra Rusya-Ukrayna krizi, ondan hala devam ediyor tabii bu arada Karadeniz'deki bu konu. Sonrasında Cebeli Tarık krizi, bu da hala devam ediyor. Sonrasında geçtiğimiz ayki yayında zaten dolu dolu değindik İran-İsrail konusu.
Doğru.
Onun öncesinde Ermenistan-Azerbaycan konusu ve açıkçası en önemlisi şu an en sıcak konulardan biri de ticaret savaşları, ticaret savaşlarının geldiği nokta. E, Baktığımız zaman Amerika e, özellikle yeni ve özel ticaret anlaşmalarıyla ve aynı zamanda gümrük tarifeleriyle tabiri caizse dünya ticaretini yeniden şekillendiriyor. Çok önemli bazı girdiler ekliyor e, ticaret anlaşmalarına. Bu da e, ister istemez lojistiği kısa vadede günlük operasyon anlamında ve e, baktığımız zaman da e, büyük ihtimalle uzun vadede de etkileyecek gibi gözüküyor. Mesela anlık olarak kısa vadede nasıl etkileyecek? E, geçen konuşmamızda da değindik. Şimdi Bir gümrük tarifesi açıklıyor. En büyük ticari partner Çin. Yani Çin herkesin en büyük ticari partneri, Amerika'nın da.
Tabii. Tabii.
Şimdi diyor ki ben e, gümrük tarifelerini şuradan şuraya getireceğim. Radikal bir artış. Sonra bir anda diyor ki doksan gün askıya alıyorum. Şimdi o süre içerisinde birçok ürün ertelenecek bir talep olarak, yani normalde belki üç ay sonra yüklenmesi gerekiyor ama bir an önce öne alıyorlar.
Aynen. Öne çekiliyor değil mi?
Şimdi evet, bu sefer Transpasifik trafiği ki dünyanın en büyük konteyner trafiği bir anda şişiyor.
Tabii.
Şişince diğer trafikler, mesela intra Asya trafiği ya da Asya Avrupa trafiğinden gemiler bu tarafa doğru, burada talep artışı olduğu için buraya deploy ediliyor, buraya çekiliyor. Gemiler oraya çekilince buradaki trafik yoğunlaşıyor ve navlunlar artıyor. Yani bir anda böyle bir ripple effect, bir dalga etkisiyle çok küçük bir iki, yani en büyük sorumluluk noktasında olan kişilerin yaptığı bir iki hamleyle bütün navlun tablosu maliyetleri çok ciddi etkileyecek şekilde yayılıyor. Şimdi de baktığımız zaman e, ticaret anlaşmaları var. Amerika e, Trump yönetiminde e, bizim gördüğümüz kadarıyla e, önemli işler yapıyor kendi ekonomisini yeniden düzenlemek ve kendi ekonomisiyle beraber de dünya ticaretini e, adını yeniden koyarak kendine doğru çekmeye çalışıyor bazı şeyleri.
Doğru.
Yani baktığımız zaman mesela Avrupa Birliği ile anlaşma süreci geçtiğimiz hafta e, çok önemli bir e, konu başlığıydı.
Tabii.
Onun hemen öncesinde Güney, Güney Kore, yine hemen öncesinde Japonya anlaşmaları, daha öncesinde İngiltere anlaşmaları, Meksika ve Kanada anlaşmaları. Şimdi tüm bunlarda Hindistan da var ve tahmin ediyorum Afrika ülkeleri de girecek.
Hindistan da var bu arada. Evet. Hı hı.
Ve yakında da Çin'le de açıkçası teknik anlamda teknik kişilerin yaptığı müzakereler başladı. Şimdi Trump buna ne koyuyor? Geleneksel e, ticaret anlaşmalarının dışında Güney Kore'ye mesela dedi ki bana üç yüz elli milyar dolarlık bir fiziki yatırım yapacaksın. Avrupa Birliği'ne de bunu dedi. beş yüz beş yüz elli milyar.
Tabii.
Aynı şekilde Japonya'ya beş yüz elli altı yüz milyar. Şimdi üretimi biraz buraya çekecek e, Trump. Üretim çekimi demek yani orada istihdam yaratacak bir plantation, bir fabrika kurulacak. Şimdi bu lojistik için iş demek. Yani biz e, daha önceki ben bu tarz yayınlarda ya da işte yazdığım makalelerde değiniyorum. İşte Türk e, yatırımcısı ya da Türk iş dünyası buralara bakmalı. Güney Kore'den Amerika'ya iş çekilecek, Japonya'dan Amerika'ya iş çekilecek. Bunlar ister istemez bir fiziki olarak fabrika taşınması, e, makine parkı oluşumu, tüm bunlar büyük taşımalara tekabül eder.
Tabii, tabii.
Ben e, öneri olarak, nacizane öneri olarak Türk iş dünyasının ki çok da kabiliyetli, esnek hareket edebilecek şirketlerimiz var. Buralara bakmasında, bu anlaşmaları takip etmesinde fayda görüyorum. Bir önemli anlaşma da açıkçası iki Temmuz tarihli Vietnam Anlaşması'nı duyurdu e, Başkan Trump. Vietnam Anlaşması'nın içeriğinde hem buna benzer maddeler olduğu gibi bir de İsim vermese de Çin'in e, olduğu, Çin'in kastedildiği çok belli olacak şekilde Vietnam'a diyor ki evet tamam sen bana malını satmaya devam et. Ben sana belli oranda vergi uygulayacağım. Sen bana uygulamayacaksın. Ama bir yandan da sen üretiminde kullandığın ham maddeyi kimden alacağını da ben bileceğim.
Evet.
Belli oranlarda bir yerlere izin vereceğim gibi bir bazı maddeler var. Her ne kadar detayı tam yayınlanmış olmasa da burada kastedilenin Çin olduğu çok açık. Şimdi o, o da mesela bizim için, e, lojistik dünyası için çok dikkat çekici çünkü yani Çin herkese mal satıyor. Şimdi Vietnam gibi önemli bir üretim gücü Çin'den mal almayacaksa nereden alacak?
Nereden alacak?
Ee, ya bu da bir fırsat olabilir Türkiye için. Yani önümüzdeki bu açılan ufukta ben tabii fırsat penceresinden bakılmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten kartlar yeniden dağıtılıyor ticari anlamda. Ee, günlük operasyonu etkileyecek gelişmeler bunlar. Ve dolayısıyla biz de heyecanla takip ediyoruz.
E, son derece de kıymetli ama böyle çok kısaca da olsa şimdi A B D tarafından biraz baktık. Yani hem e, hangi tür e, ve ne kadarlık gümrük tarifeleri uygulanacağı ve buna ek olarak ne tür bir yatırım içeriye çekilmeye çalışılıyor üretim anlamında bunu değerlendirdik ve aslında Başkan Trump dediğiniz gibi Amerika için iyi olanı şu anda yapmaya çalışıyor. Ve bunu da Çin'e karşı özellikle yapmaya çalışıyor. Peki ya Çin? Yani Çin de çok seyirci kalacak bir e, ekonomik güç değil. O taraf nasıl şekilleniyor biz burada konuşurken ve yine Türkiye için baktığımızda o tarafla ilişkiler anlamında neler söyleyebiliriz? Çünkü bir de bize doğrudan yatırımlarda geliyor, geldi, daha da gelebilir şeklinde yorumlar da alıyoruz.
Evet Didem Hanım, çok isabetle sordunuz. Yani Çin'deki gelişmeler çok önemli tabii ki ve onu da takip ediyoruz. Takip, takip etmek durumundayız. Tabii birkaç açıdan takip ediyoruz. Bu az önce değindiğim Vietnam Anlaşması. Mesela dünyada çok önemli gelişmeler oluyor. Jeostratejiyi etkileyen, bütün ticaret yollarını etkileyen, hatta jeostratejiyi değiştirebilecek şeyler oluyor, konular oluyor. İşte İran-İsrail savaşı. Ben diyor Hürmüz Boğazı'nı kapatacağım. Kapatma tehdidi. Gizli kapaklı da olsa İran mesela bunu ortaya koyuyor. Bu bütün dünya enerji piyasasını etkileyecek bir konu ama Çin sessiz kalıyor mesela. Çin peki nerede tepki veriyor? Çin'in iki tane kırmızı çizgisi var. Birincisi Tayvan konuları. Tayvan'la ilgili bir aksiyon alırsa Amerika tepki veriyor. Bir de az önce değindiğim Vietnam Anlaşması'ndan hemen sonra Çin e, Ticaret Bakanı nezdinde tepki verdi. Dediğim gibi bu askeri, e, jeostratejik konulara Çin girmiyor.
Hı hı.
Ama bakın kırmızı çizgisi eğer tedarik zincirinde, aynen bunu söyledi Ticaret Bakanı nezdinde Çin. E, e, tedarik zinciri nezdinde benim tecar, tedarik zincirimi aksatıcı konular olursa ben buna seyirci kalmam gibi adeta bir meydan okumaya meydan okumayla karşılık verdi.
Tabii.
Dolayısıyla Çin'deki gelişmeler de çok önemli. Yani Çin için e, askeri tarafın E, dünya polisine, polisi olmaya soyunmanın çok büyük bir şu an için hiçbir şekilde bir ona rağbet eden bir tarafı yok. Ama tedarik zinciri Çin için çok önemli. Üretim Çin için çok önemli. Bir de bir diğer bir husus da şu, şunu vurgulamak lazım. Tabii biz lojistikçiler olarak, tedarik zinciri yöneten e, çalışanlar olarak diyeyim. E, Çin'le ilgili tabii bahsettiğim gibi Türkiye için olumlu gelişmeler bunlar. İşte Türkler, e, Türk iş dünyası Japonya'ya gidebilir, Vietnam'a gidebilir falan diyoruz ama tabii Türkiye'nin e, üretim potansiyeli, ihracat kapasitesi bizim Çin'le tabii rekabet etme şansımız yok. Burada gerçekçi olalım. Ama Çin'den rol kapma şansımız var. Onun da sebebi işte Türkiye'nin bir jeostratejik konumu, yani Anadolu coğrafyasının bir doğal lojistik hub olması.
Evet.
İki, bu hub'ın de, ne kadar değerli olabileceğini bizim iş dünyamızın, aynı zamanda idarenin, ilgili bakanlıklarımızın, hükümetimizin anlamış olması. Bizzat e, Cumhurbaşkanımızın ağzından aldığımız biz e, vecizli kelimelerle, cümlelerle biz bunu anlıyoruz. Şimdi buna da yatırım yapıyor Türkiye. Ne yapıyor? İşte Zengezur Koridoru konusu var.
Şimdi onu soracaktım.
Evet.
Evet, yani hem Zengezur hem de Kalkınma Yolu tarafında neler var?
Kalkınma yolu. Evet.
O onları da biraz bizi e, bilgilendirirseniz sevinirim son durumda.
Evet. Tabii şimdi işte gerçekçi olalım ama gerçekçi olurken de ne kendimizi işte Kaf Dağı'nın zirvesinde görelim ne de kendimizi küçük görelim.
Tabii, tabii.
Gerçekçi olmak bu. Yani burada tabii Zengezur ve kalkınma yolu kartlarını iyi kullanırsa işte o zaman Türkiye Çin'in önemli bir alternatifi olabileceğini biliyor ve görüyor. Biz bunu biliyoruz. Ee, bir de orada şu var. Kalkınma yolu gerçekten çok stratejik. Çünkü şimdi Suriye'deki gelişmeleri de takip ediyoruz. Suriye bizim için doğal bir ticari partner. Türkiye'nin doğal ve güvenilir ticari partnerlere ihtiyacı var ama Suriye'deki gelişmeler bizim kısa vadede Türkiye iş dünyasına çok büyük fayda getirecek bir optimizasyon orada yok. Yani oradaki gelişmeler maalesef biraz şu an için bizi karamsarlığa itiyor. E, Latak...
Belki o taraf biraz daha şu anda en azından hani yeniden yapılanma noktasında.
Evet, evet. Yani
Yoksa hani ticaretin çok hızlanması anlamında belki olmayabilir de yeniden inşası noktasında bir şey var.
evet. Yani hem siyasi belirsizlik var hem de o iş canlandığı zaman Türkiye ne kadar şey alacak? Orada Suriye bizim için bir soru işareti. Çok oraya bel bağlamayalım.
Tabii. Tabii.
Ama Irak, evet.
Son bir dakikamda bunu mutlaka alayım sizden.
Irak önemli.
Evet.
Irak çok önemli. Irak bizim için hem yakın bir ticari partner. Hem de dediğim gibi yani e, orada bizim işte kalkınma yolu projesi var. E, Fav Limanı Basra Körfezi'nden çıkıyor. Hı hı. İşte Bağdat, Tikrit, Musul, oradan Ovaköy'den Türkiye'ye giren bu yol karşılıklı gidiş geliş anlamında yük taşımasında hem onun arkasında Hindistan var, arkasında Çin var. Dolayısıyla işte biz o zaman Çin'e karşı e, biz alternatif olabiliyoruz diyeceğiz. Kime karşı? Avrupa Birliği'ne karşı. Avrupa Birliği bizim en büyük ticari partnerimiz ama işte o zaman Avrupa Birliği anlamında Türkiye'nin iş dünyasındaki rolü bir seviye atlayacak. Şimdi bizi tabii sonuçta her ülke birilerini bir yerlere koyuyor, bir partneri.
E, siyasi olarak Avrupa Birliği ilişkilerimiz de ortada. İşte maalesef vize konusu iş dünyasının en çektiği konular. Bunun siyasi tarafı var. Ama dediğim gibi eğer Türkiye lojistikteki altyapısını kalkınma yolu ve Zengezur'la güçlendirdiği noktada hem Çin'e karşı hem Avrupa Birliği'ne karşı ciddi bir mesafe kat edecek. Bunu görüyoruz. Ufukta bunlar gözüküyor. Ee, biz de açıkçası heyecan duyuyoruz.
E, yönetmenimden rica ederek Türkiye Lojistik Zirvesi iki bin yirmi beş notu var önümde.
Evet.
Bir cümle.
Çok önemli. Bir cümleyle ben şöyle söyleyeyim. Biz dernek olarak bin dokuz yüz seksen altıdan beri faaliyet gösteriyoruz. Birçok fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonlardan biri de Türkiye'deki lojistik felsefesini dünyaya taşımak. Yani biz inanıyoruz ki İstanbul doğal bir lojistik merkez, tarihi bir lojistik merkez.
Evet.
Burada İstanbul'dan dünyaya armağan edeceğimiz bir lojistik konferansı olmalı. Uluslararası bir konferans. Ee, UTİKAD olarak biz bunu geçen sene başlattık. Pandemi öncesinde başlatmıştık. Geçen sene tekrar başlattık.
Evet.
iki bin yirmi dört zirvesi çok başarılı geçti. iki bin yirmi beş zirvesinde Uluslararası Lojistik Zirvesi hüviyetinde yedi Kasım'da hep beraber yapacağız.
yedi Kasım. Harika. Çok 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 teşekkür ederiz.
Sizleri de davet edeceğim şahsen.
Çok da memnun olurum. Bilgehan Engin, UTİKAD Başkanı. Efendim teşekkürler, kolaylıklar diliyorum sizlere.
Ben teşekkür ediyorum.
İş dünyasında bir reklam arasına gidiyoruz. Hızlıca buyurun.